Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dosya kurtarma yapacağız. Size birden fazla yöntem göstereceğim. Önce sadece Windows'u kullanarak yapacağız. Yani harici bir şey yüklemeden yapacağız. Bir de eğer bu işe yaramazsa harici olarak uygulamayı kullanarak nasıl yaparsınız bunu göstermeye çalışacağım. Ben bugün sizlere harici hard disk üzerinden de göstereceğim. Normal sistem dosyası olarak da kurtarmayı göstereceğim. Yani şöyle ki C diskiniz olabilir, D diskiniz olabilir. Yani direkt bilgisayarınıza takılı diskten de kurtarma göstereceğim. Ya da böyle harici hard diskten de kurtarma göstereceğim. Şöyle bir şansınız da var tabii ki. İlla hard disk diye düşünmeyin. MicroSD kart olabilir, SD kart olabilir ya da cihazlar üzerinden kurtarma olabilir. Bunları da destekliyor tabii ki. Bunlarda da kullanabilirsiniz. Burada bahsettiğim her iki yöntem için de geçerli arkadaşlar. Bir tanesi işinize yaramazsa diğerini kullanırsınız. Şimdi isterseniz işlemlerimize geçelim. Önce Windows üzerinden ücretsiz olarak bunu göstereceğim. Sonra da uygulamayla yapmayı göstereceğim. Hemen gidelim. Şimdi Windows yöntemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Hard diskimizi bağlayalım bilgisayarımıza. USB 3 bir hard diskiniz varsa USB 3'ten bağlayın ki işlemler hızlı olsun. Bağlantımızı yaptık. Şimdi bilgisayarımızı açalım. Bakın burada benim bağladığım diskin ismi Kaan Depo ve G sürücüsündeymiş. Şuradaki harfi aklınızda tutun arkadaşlar. Zaten şuradan da G diye uyarı verdi. Bunu şimdi kapatabiliriz de isterseniz böyle kenara da alabiliriz. Şurada dursun. Şimdi buradan isterseniz şuraya cmd yazabilirsiniz. İsterseniz de direkt olarak buradan Windows ve R tuşuna basıp cmd yazıp Enter'a bastığınız zaman komut satırımız gelecek. Şimdi buraya verdiğim komutu yazıyorsunuz arkadaşlar. Check disk yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Ben G'yi kullanacaktım. G yazıyoruz. İki nokta üst üste. Sizde bu E de olabilir, F de olabilir. Dediğim gibi şuradan bakıyorsunuz. Hangisini kullanıyorsanız bu harfi şuraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi slash diyoruz, F diyoruz, Enter'a basıyoruz. Burada bir süre bekleyeceksiniz. Şimdi burada işlemimiz tamamlandı. Yeni komutumuzu yazıyoruz. A, T, T, iki tane R, I, B yazıyoruz arkadaşlar. Boşluk bırakıyoruz. Tire H, boşluk, tire R. Buradaki yazdığım H, R bunların hepsinin bir anlamı var tabii ki. Ben bunları da yine bilgi olarak aşağıya eklerim. Merak edenler bakabilirler. Tire S. Mesela H dediğim gizli dosyaları filan kastediyor. S dediğim sistem dosyalarını filan. İşte okuma yazma sabitlenen dosyalar, salt okunurlar filan hepsi onlardan bir tanesini ifade ediyor. Boşluk bıraktık slash S. Boşluk bıraktık slash D. Sonra boşluk bıraktık yıldız nokta yıldız yapıyoruz ve enter'a basıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu komutu girip enter'a bastıktan sonra eğer dosyaları geri kurtarabiliyorsa bunları eski yerlerine getirecek. Ama kurtaramayacaktır büyük ihtimalle çünkü çok fazla işe yarayan bir yöntem değil bu. Ben sadece ücretsiz olarak kullanmak isteyenler varsa onlar için göstermek istedim. Şimdi buradan kurtardıklarınızı kurtarırsınız. Eğer bunlar işe yaramazsa uygulamayı kullanmanız gerekiyor. Şimdi ben size bir uygulamadan da bahsedeceğim. Hemen onun sayfasına gidelim. Evet arkadaşlar, kullanacağımız yazılım D-Back'in hard disk dosya kurtarma yazılımı. Dahili veya harici diskler için vesaire kullanabiliyorsunuz. Birazdan da bahsedeceğim.
Buradan ücretsiz indirme yapıyorsunuz arkadaşlar. Belli bir oranda ücretsiz kurtarma da yapıyor. Birazdan göreceksiniz. Windows versiyonu ve Mac versiyonu var. Şu anda cuma kampanyaları var. İsterseniz onu da değerlendirebilirsiniz satın almak isterseniz. Burada ne gibi özellikleri var ondan bahsediyor. Burada hangi disklerde ya da hangi sürücülerde kullanabiliyorsunuz ondan bahsediyor. Burada kullandığınız dosya formatları, yani neleri kurtarabiliyor? Zaten birçok formatı kurtarıyor. Yani burada sizin ihtiyacınıza yarayacak da bulamadığınız bir format bulamazsınız. Burada özelliklerinden bahsediyor. Şurada ücretli ve ücretsiz sürüm arasındaki farklardan bahsediyor arkadaşlar. 100 MB'a kadar kurtarma yapabiliyorsunuz. Şimdi biz ücretsiz sürümü indirelim. Buradan indir diyoruz. Kuruluma geçelim. Şuradan isterseniz yükleme yerini değiştirirsiniz. Ben direkt yüklüyorum. Bu 100 MB'ı şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani video kurtarma açısından falan belki video dosyalarınız daha büyük olabilir ama mesela ofis dosyalarınız var. Onları kurtarmada bayağı bir işinizi görür. Çünkü 100 MB'a bayağı bir ofis dosyası sığar. Ama video, fotoğraf gibi dosyalarda tabii ki biraz ufak gelebilir ama dediğim gibi dokümanlar için gayet iyi. Yüklememiz tamamlandı. Şimdi çalıştıralım. Şimdi uygulamamızın arayüzü açıldı arkadaşlar. Buradan hangi diskten kurtarma yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Birazdan mesela geri dönüşüm kutusunu da ben size göstereceğim. Öncelikle kendi diskimizi seçelim. Burada şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Disk boyutunuzun hiçbir önemi yok. İstediğiniz disk boyutunda kullanabilirsiniz. Ama şöyle de bir durum var. Dikkatinizi çekecektir. Mesela bu 1 TB'lik bir disk. Yaklaşık 930-940 GB'lık boş alanı var. Bakın burada 1.4 TB'lik dosya bulundu diyor. Bu nasıl oluyor derseniz, çünkü silinen dosyaları buluyoruz ya. Hem var olan dosyalar hem de geçmişe dönük dosyaların hepsini bulduğu için buradaki miktar daha fazla olacaktır. Diskinizin boyutuna göre de geçen süre tabii ki artacaktır. Ben şimdi size göstermek için uygulamayı çok fazla bekletmeyeceğim. Durduracağım ama siz sonuna kadar tabii ki beklersiniz. Yani dosyalarınızı bulsun. Ben şuradan durduruyorum. Mesela bir tane fotoğrafımızı seçip onu kurtaralım. Bunların tabii ki isterseniz ön izlemesini falan da açabiliyorsunuz. Şimdi buradan dosyamızı seçelim arkadaşlar. Ben böyle şahsi olmayan bir tane dosyayı seçeyim. Kurtar diyeyim. Masa üstüne kurtarsın. Okey diyelim. Şuradan açalım. Gördüğünüz gibi direkt olarak kurtarma işlemini yaptık. Başka bir dosya da seçebiliriz. Burada şimdi kendi fotoğraflarım var. Ben onları bilerek seçmiyorum. Bakalım başka bir fotoğraf bulalım. Mesela şunu seçelim. OK diyelim. Açalım. Gördüğünüz gibi bu da kendi çektiğim fotoğraflardan bir tanesi. Bu da kurtarılmış oldu. Bunu da kapatabiliriz. Kapatalım. Buna OK diyoruz. Tekrar kapatalım. Sizler de bu şekilde istediğiniz dosyayı kurtarabilirsiniz. Buradan fotoğraflar, videolar, ses dosyaları, dokümanlar, yani ziplenmiş dosyalar bu arşiv dediği, bunları kurtarabilirsiniz. Diğer dosyalarda da aklınıza gelebilen her formattaki dosyayı buraya atıyor zaten. Buradan da kurtarma işleminizi yapabilirsiniz. Bu işlemler bittikten sonra ana sayfaya gelebilirsiniz.
Kayıt yapalım. Hani kaydımız olsun. Bu kayıt da şey işine yarıyor arkadaşlar. Eğer sonradan tarattırmak istemezseniz de dosya kurtarmak isterseniz, yani tekrar beklemeden dosya kurtarmak isterseniz onu kullanabiliyorsunuz. Şimdi ana sayfaya geldik. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde kurtarabiliyorsunuz. Mesela şurada şeyi seçelim. Geri dönüşüm kutusunu. Bunu tarasın. Geri dönüşüm kutusundan kurtarma için de komutlar bulunuyor arkadaşlar ama çok işe yaramadığı için pek onları göstermiyorum. Onun için ben sizlere aşağı yöne o komutu paylaşırım. Oradan kullanabilirsiniz. Bakın yine geri dönüşüm kutusundan da dosyalarımızı buluyor. Bu kadar dosya zaten yok çünkü ben SSD kullanıyorum. Siliyorum. Bunlar hep silinmiş dosyaları oradan buluyor. Geri dönüşüm kutusuna atıp sildiğiniz dosyaları buradan kontrol edip sonra da kurtarabilirsiniz. Mesela şunlardan bir tanesini kurtaralım. Dosya boyutuna doğru bakalım. Mesela RAW dosyaları falan varmış. Mesela şuradan bir tane seçip kurtaralım. Şunu seçelim. Kurtar diyelim. Masa üstüne kurtarsın. Bakalım neymiş. Örtüleri çekmişiz arkadaşlar. Bu da öylesine sıradan bir fotoğraf. Yani kendi çektiğim fotoğraflardan kapatabiliriz bunu da. Bunu da kapatalım. OK diyelim. Bu şekilde siz de dosyalarınızı kurtarabilirsiniz. Yine fotoğraflar, videolar, ses dosyaları, dokümanlar hepsi ayrılıyor. Diğerlerinde de söylediğim gibi burada olmayan formatlarda diğerlerinin içine gidiyor. Bu sadece geri dönüşüm kutusunun içinden silinen dosyalar arkadaşlar. Buradan onları bulabiliyorsunuz. Bakın yaklaşık 400 GB. Benim zaten SSD'm 256 GB. Şöyle de göstereyim size. Gördüğünüz gibi 221 GB'lık bir SSD'den bahsediyoruz. Çünkü boş alan o kadar kalıyor. Ama burada bulunan yaklaşık 400 GB. Gördüğünüz gibi bütün silinen dosyaları vesaire de buluyor. Mesela bir tane de ses dosyası kurtaralım. Sadece size göstermek için şöyle yapayım. Seçeyim. Kurtar diyorum. OK diyorum. Dosya buraya geldi. Gördüğünüz gibi bu benim seçtiğim hani şeyler oluyor ya, aralara dosyaların böyle şeyler, efekt dosyaları atıyorum, yani sesleri atıyorum. Onlardan bir tanesi. Bunu da kullanıyorum ara ara. Normal bir şekilde kurtarabildim. OK deyip kapatabiliriz. Buradan tekrar ana sayfaya gelebiliriz. Ben bunu şimdi kaydetmek istemiyorum. No diyorum. Siz eğer sürekli uğraşmak istemiyorsanız onları kaydedersiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar uygulamamızı gösterdim zaten. Hem Windows'taki yöntemi gördük hem de uygulamanın çalışmasını gördük. Ama bunlar Windows ya da Mac platformunda, yani bilgisayarı ilgilendiren şeylerdi. Peki mobil cihazlar için ne yapabilirsiniz? Ondan da bahsedeyim. Burada dosya kurtarma var ya, buraya gelin. Burada hem iPhone'lar için, yani iOS cihazlar için hem de Android için uygulamaları görebiliyorsunuz. Buna tıklayın. Burada Android için dosya kurtarma yazılımını görüyorsunuz. Şuradan ücretsiz indirme yaparak onu da kullanabiliyorsunuz. Diğer tarafta tabii ki Android versiyonu da var. Onlarla ilgili videolarım da vardı. Onları rehber olarak kullanabilirsiniz. Kolaylıkla yaparsınız. Evet arkadaşlar, uygulamanın kullanımını da gördük. Komutların kullanımını da gördük. Ben söylediğim gibi tüm komutları aşağıya koyacağım. Oradan kullanabilirsiniz. Yani kopyala yapıştır yapabilirsiniz.
Dikkat etmeniz gereken nokta, ben mesela G yazdım ya, onun yerine sizin harfiniz neyse, mesela E olabilir, C olabilir, D olabilir, F, K artık neyse onu yazmanız gerekiyor. Onun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Umarım öyle kurtarabilirsiniz ama kurtaramazsanız da bu gösterdiğim uygulamayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi ben gerekli tüm linkleri ve komutları aşağıya koyacağım. Hem açıklamalar hem de yorumlar kısmından onlara ulaşabileceksiniz. İndirim kodu vesaire alabilirsem onları da eklemeye çalışırım. Umarım videomuz işinize yarar arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım ve göstereceklerim bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Eğer maddi durumunuz iyiyse de hem katıldan destek olabilirsiniz hem de teşekkür et butonu var. Oradan da destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.